Kıta fark etmiyor. Dünyanın genelinde bir gerginlik, gerilim var. Peru'da gergin. Cumhurbaşkanı Pedro Castillo'nun görevden alınması üzerine başlayan protestolar büyüdü. Castillo'nun destekçileri erken seçim talebiyle meydanlara çıktı. Gösterilerde iki kişi hayatını kaybetti.
Güney Amerika ülkesi Peru'da tansiyon yüksek. Sokaklarda olduğu gibi parlamentoda da gerilim had safhada.
Estamos observando todo lo que está pasando aquí.
Darbe girişimiyle suçlanan Peru Cumhurbaşkanı Pedro Castillo'nun azledip tutuklanması siyasi kaos yarattı. Castillo'nun yerine başkan yardımcısı Dina Boluarte geçti. Ancak Castillo destekçileri yeni cumhurbaşkanını kabul etmiyor. Günlerdir sokakta olan göstericiler Boluarte'nin istifa etmesini, Castillo'nun serbest bırakılmasını ve erken seçime gidilmesini talep ediyor. Polisin müdahalesi sert. Olaylarda 15 ve 18 yaşında iki genç yaşamını yitirdi. 16'sı protestocu, 4'ü polis, 20 kişi yaralandı. Protestolar ülkenin güneyindeki Andahuaylas Havalimanı'nın uçuşlara kapatılmasına sebep oldu. Göstericiler havalimanındaki 50 polis ve çalışanı kuşattı. Bazı kişiler rehin alındı. Perşembe gününden bu yana kontrol altına alınamayan protestoların ardından yeni Cumhurbaşkanı Boluarte ulusa seslendi. Seçimleri 2 yıl öne çekmeyi teklif etti. Nisan 2024'te sandığa gidilmesi için kongreye teklifte bulunacak. Çatışmaların yaşandığı yerlerde acil durum ilan edildi. Eski Cumhurbaşkanı Pedro Castillo çoğunluğunu muhalefetin oluşturduğu kongreyi feshetme kararı almıştı. Bu adıma sessiz kalmayan parlamento hemen azil toplantısı düzenlemiş ve ülkede yalnızca 3 saat içinde iktidar değişimi yaşanmıştı.